Seydam selamünaleyküm.
Selam ve rahmetullahi ve
Seydam, kurbanı kimler keser? Nerede keser? Ve etrafında ihtiyaç sahibi varken başka bir yerde kesmesi doğru mudur? Teşekkür ederiz.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçen tahmin ediyorum bununla ilgili kısa da olsa mevzu yapıldı. Bunlar yeterli gelmez zaten. Bir de biz tabi sadece dilden bahsettik mevzu itibariyle o gün. Yani bir konunun anlaşılması için o konu hangi dil ve o dile hakimlik meselesi ve onunla ilgili yani ya okumuş veya çıraklığını görmüş tabiri uygunsa bir halle elde edilir yani. Usta çırak meselesi aynı zamanda. Öğretmen öğrenci meselesi gibi yani. Yoksa başka bir konuyla ilgili o tür tabirleri kullanmadım yani. Olay şu. Tabi dünya hakikaten günümüzde çok değişti. Doğruyu konuşmak gerekirse. Kurban dinimizin bize olan yani bir nimetidir. Kevser suresine bakıldığında Peygamber aleyhisselama Allahu Teala Celle ve Ala beyan etmekte. Hatta emir etmekte yani Peygamber'e. Hazreti İbrahim aleyhisselama bakıldığı zaman. Ümmete de bakıldığında geçen de mevzu ettik. Zenginim diyen dinde durumu iyi görünen şu miktarda altını olan kişilerdir. Ve 80.16 gramdır gördüğümüz kadarıyla imkana sahip olan, borçlu görünmeyen ve kesme durumunda olan kişi keser. Aynı zamanda kimlere dediği zaman mezheplerin ihtilafı olmakla birlikte biz yine de şunu söyleyelim. Bugün herkes onu biliyor. Yalnız Osmanlı ecdat Bir hayır işlediklerinde veya bir zekat konusuna bakıp ele aldıklarında bir taş alırlarmış veya bir ağırlıklı bir şey, taş yani suya atılır. Geniş, güçlü, geniş olmadan önce etrafından çok güçlü, sonra yayıla yayıla bir bakmışsın ki kaybolmuş gitmiş. Ama önce etrafını doyuracak kadar böyle görünür bir güçte. Ağırlığı ne olursa olsun. Onun için şahsımıza sorulsa benim etrafımda ihtiyaç sahibi varken en yakınım başka bir mahallede dahi olsa inanın götürüp vermem. Bundan daha net bir cevap olmaz. Şehrimizde ihtiyaç sahipleri varken tutup da başka bir yere götürmeyiz. Ben çok kitaplara baktım, kardeşlerim de hatırlatsınlar. Medine'den Mekke'ye verilmek üzere Peygamber aleyhisselamdan izin istediler. Bir sefere mahsus göndermiştir. Kitaplar bahsediyor. Ama günümüzde o kadar sıkıntılı kardeşlerimiz var. Yani ben bunları demek istemiyorum. Zamanın birinde Japonya'dan bize bir imkan gelecekti yaptığımız iş üzerine. Ettiler etmediler. Şahitlerim vardır, almadım. Ülke zayıf görünmesin diye. Kendimce yani. Bizim durumlarımız iyi dedim ya. İlmi bir şeyse ben size öğreteyim, anlatayım dedim. Ama onun dışında da biz ticaret yapmak için değiliz dedim. Yani olay şu. Ülke içi fakirler varken dediğimden dolayı bunu demiş oldum. Gönlümüz ister ki sürekli her yere dağıtabilelim ama bir gerçekler de varsa hiçbir zaman onu atlamamak lazım. Etrafımızda da ihtiyaç sahibi varken başkalarına böyle görünüp nefsimizi zulmetmemize gerek yoktur. Yani hayatta iken ve sekaratta iken zalimler diye anlatılan Peygamber aleyhisselam tarafından meşhur hadistir. Hem hayattayken zalim, hem vefatında zalim. Niye ya Resulullah dediğinde, hayattayken kimseye merhamet edip vermez, vefat edeceğinde de malını miraslara, varislere bırakmaz, mirası tamamen dağıtır ve işte zalim, işte zalim. Onun için etrafımız varken Yani başka bir yerlere götürmenin çok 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 şartları ağırdır yani. Taşınmamalı. Taşınmamalı. Yani buranın fakirlerini kim doyuracak abi? Yani şimdi Allah'ın hakkıdır, fakirin hakkıdır. Allah'ın hakkıdır, ihtiyaç sahiplerin hakkıdır olayını diyen herhalde nefsimiz değil yani. Onun için etrafımız çoktur yani böyle. Ve dilerim ki bizim etrafımız yoklukla bükülmesinler, hep dik dursunlar. Yani keşke ihtiyaç sahibi olmayıp ve o ihtiyaçlı diye aradıklarımız hepsi verir durumda olsalar. Gönül ister ama gerçekleri de inkar edemeyiz. Kurbanlar buranın halkı burada keser ve buradaki fakirlere verir. Yani politik bir duruma girmelerine gerek yok. Başka hallere girmeye gerek yok. Yazık günahtır halkımıza. Ayrıyeten bu ekonomiye giriyor. Duyuyoruz dışarıya mesela çok gidiyor. Adam kesemiyor, dışarıya gönderip kesiyor. Tamam da yani bunları iyicene de bir bakın, irdeleyin yani. Hem ekonomi çökertiyoruz, hem buranın fakirlerini mahrum ediyoruz, hem de. Yani devlet işi olan bir şeyi vatandaş yapmaya kalkışıyor. Devlet başımız gözümüz üzerinde ne istiyorsa imkanımız dahilinde halk verir yani. Devlet kendi eliyle de yapacağını yapsın. Ama bir kurban buranın fakir fukaranın hakkıdır yani. Onun için yani herhangi bir hani ne siyasi ne bir gürültü olsun diye değil, sadece buranın ihtiyaç sahiplerini göz önünde bulundurarak söylüyorum. Ve dinimiz de şerh dediğimiz, fıkıh dediğimiz de budur. Yani zaten gerekçesi bu yani. Nasıl kelimeyi çevirirsen çevir, böyle çıkıyor karşımızda. Buranın hakkı. Nasıl ki kişi nerede bayram yaparsa fıtır sadakasını demiştik geçen de, kitaba bakarak dedik herhalde değil mi? Aynı şey söylüyoruz.
Yani çok şey anlatmaya gerek yok. Bu tür şeyler bulunduğu yerin ihtiyaç sahiplerinin hakkıdır. Fakir kelimesini çok kullanmak istemiyorum. İhtiyaç sahibiyim diyorsa ve din de buna verebiliyorsun diyorsa vereceksin. Bunun ne nezaketi ne tevazu'u var. İhtiyaçlı olan da ben muhtacım desin, demezse zalimdir. Ne kadar mutavazi olursa olsun. İhtiyaç sahibi de ihtiyaçlığını gizlerse zulmetmiş olur kendine. Zalimlerdendir diyor kitap. Niye? Dememenin nedenleri var. Birincisi kibir. İhtiyaç sahibiyim kardeşim. Rab kimseyi muhtaç etmesin. Ama ihtiyaç sahibiyim. Bunu bir tür söylesin. Birileri onu bilsin ve versin. Dediğimiz gibi kesenler burada. Kesebiliyorsa alnını açsın. Dik bir şekilde Ya Rabbi ben bunu yapabildiğime dair şükrediyorum seni. Şükür secdesini yapsın. Ya Rabbi bu imkanı bana verdin. İnsanlar imkansızlık içinde yüzerken ve bulunduğu yere versin. Bu konuda hiç esnekliğimiz yoktur. Bunu bu şekilde yaparsa çok iyi bir şey yapmış olur. Eğer yapamıyorsa illa keseceksin diye bir konu yok. Ben hayır göndereyim. Hayrını da buraya vereceksin. Bu şehrin insanına vereceksin. İlçedeysen seç etrafında, yoksa başka bir yere getir. Buraya bağlı olan yerlere. İstanbul'daki de İstanbul'da kessin, İstanbul'dakilere versin. Adana'daki Adana'dakilere kessin. Bununla ilgili vardır yani. Yapmazsa ülke içinde yapsın. En yakın şehrine yapsın. En yakın meskun mahalline versin. İhtiyaç varsa. Onun dışına çıkılmasın. Çok nedenleri var. Bunu gerçekten gözde geçirsinler. Mesela bizim sivil toplum teşkilatları vardır. Geçen biz mesela Doğu'da taziyeye gittik. Hocalar sordular. Şuradaki kitaplara bakın. Siz kendi kendinize söyleyin. Biriniz okusun, biriniz anlatsın. Ne kadar doğrudur? Ne kadar yanlıştır? Bir de nasıl olması gerekir kendiniz görün. Olay şöyle. Etrafınız ihtiyaç sahibiyken onları aklayamazsınız. Yani illa kesmeniz gerekiyorsa, kendinizde o imkanı görüyorsanız burada keseceksiniz. Burada dediğim herkes bulunduğu yerde. Bu en doğrusudur.
Öbür türde yapılması gereken bir şey varsa imkan dahilinde her Müslüman benim burada desin yani. Övüne övüne. Ama bu tür meseleler ülke insanımıza aittir. Burada birileri çok şey konuşuyor ben böyle deyince gerçekten işi büyütmelerine gerek yoktur. Fakir fukaranın hakkı olan hak kendilerine teslim edilsin. Bulundukları yerde teslim etsinler. İstisna var mıdır? Vardır. Kullanılıyor mu? Kullanılır. Ama adet haline getiremez. Olay böyle. En doğrusunu bilen Rabbu Teala'dır. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin Mustafa ve alihi ve sahbihi ve sellem.